Şu anda Best Stuff diye bir yere geldik. Burada hediyeliktir, her türlü ıvır zıvır değişik şeyler var. Özellikle filmlerin ürünleri var. Burada Harry Potter ürünleri falan da buldum. Şimdi size kısaca göstereceğim. Harry Potter'ı çok severim. Yani en büyük fanlarından değilim ama çok severim. Burada Harry Potter'daki kurbağa var. Sanırım Ron bunu yemeye çalışırken bu kaçıyordu, öyle hatırlıyorum. Sonra şöyle her tattan şekerler var. Bunlardan alacağım. Hangisinden alsam? Mini boy mu yoksa biraz daha büyük olanı mı? 300, 7,5 lira fark var aralarında. Şunu alayım, zaten çok fazla gramaj farkı yok. Bir de şöyle Harry Potter çikolatası yapmışlar ama çikolatadan fazla bir özelliği yok sanırsam. Yani filmde de geçmiyor diye hatırlıyorum böyle bir şey. Para kazanmak için olduğunu düşünüyorum. Bakalım başka neler varmış. Tek boynuzlu at var burada ama pek şeker gözükmüyor açıkçası. Star Wars ürünleri. How I Met Your Mother yok mu? Ben onu seviyorum. Friends daha ünlü galiba burada. Burada cidden güzel şeyler var ama fiyat olarak çok pahalı değil ama biraz pahalı. Mesela şu adını hatırlayamayacağım. Bilenler yazsın. Şu el şeklinde bardak 125 TL. Şu figür bu arada güzelmiş bu. 200 TL. Aa, Rick and Morty. Rick and Morty'yi ben çok seviyorum. Buradan bugün olmasa da bir şey alacağım mutlaka, böyle bir ürün. Bunlar da bornoz ama nasılmış? Harry Potter'la bornoz mesela. Batman'li bornoz. Evet, Harry Potter ürünlerine geldik. Bunun ne olduğunu unuttum. Şöyle figürler. Luna. Favori karakterlerimden. Mesela şu da 180 TL falan. Ah, o küçük top.
Arkadaşlar, bugün şu arkamdaki dükkana geldim. Çok aşırı büyük bir indirim olduğu için. Bu Humana Vintage dükkanında vintage ürünler var. İkinci el ve bazen çok büyük indirimler yapıyorlar. Mesela bu hafta başından, pazartesiden başlayarak kaç forint? 25 TL'den başlayarak her gün daha da uygun fiyat, daha da fazla indirim yaparak daha da ucuza ürünler oldu. Nasıl yani? Mesela pazartesi günü 25 TL'ydi, salı günü 20 TL, çarşamba 15, giderek azalıyor. Bugün cuma mesela her şey 5 TL içerideki, 5 Türk lirası. Yarın her şey 2,5 TL. Artık o da alt sınır zaten. İçeride palto, ceket, ayakkabı, etek, pantolon her şey var. İkinci el olduğu için genelde kırışıklar ama güzel ürünler de var. Böyle Budapeşte'de bunu da düşünün, geldiğinizde takip edebilirsiniz Instagram sayfasından falan. Ben önceden gömlek almıştım buradan. Şu anda bir şey beğenemedim. Bir de genellikle kadın ürünleri var. Erkek ürünü daha az. O yüzden çok fazla bir şey bulamadım. Ama yani cidden bayağı iyi indirimler var. Budapeşte Moda Haftası'ndan gelecek hafta tekrar birlikte olmak üzere. Dışarıda gezerken karnım acıktı. Bir sushi dükkanı gördüm ve tadına bakmak istedim. Fiyatları da uygundu. Bana böyle yanında bir çeşit turşu ve acı wasabi sosuyla birlikte getirdiler. Yeşil olan wasabi. Ve yanında da soya sosu koydum. Ve şimdi bunları tadacağım bakalım. Hayatımda ilk defa sushi yiyorum.
Evet, ilk sushi deneyimimi yaşadıktan sonra size aktarayım. Benim yediğim sushi klasik bir sushi'ydi. Yani sushi deyince akla ilk gelen sushi falandı. Nasıldı? İçinde pirinç vardı. Ben neydi o balığın adı ya? İstakoz, istakoz mu? Adını unuttum. İstakoz ya da diğer bir farklı bir balık. İçinde o balık vardı, eti vardı. Etrafı da siyah bir şeyle sarılmıştı. O şeyde ne olduğunu sordum. Deniz bir şeyi ama İngilizce olarak sordum. İngilizce cevap verdi. O ikinci kelimenin anlamını bilmiyorum. Hatırlayamıyorum da şu an. Deniz bir şeysi. Her neyse, bir deniz ürünüyle sarmışlar yani etrafını. Sonra yanında wasabi koymuş. Wasabi ilk defa denedim. Bayağı bir acıydı. O yüzden hepsini bitirmedim. Bir de soya sosuna bandım yerken. Güzeldi tadı. Bu çiğ değilmiş benim yediğim. Bir de çiğ olanı da yemek istiyorum. Bu pişirilmiş olanıymış. Bir de fiyatı da ekonomikti. Bir sonrakinde daha şaşalı bir sushi denemek istiyorum. Çünkü etrafı ejderha bir şeyleriyle sarılmış ya. Böyle ejderha yiyeceği gibi görünen sushi'ler falan var. Değişik sushi'ler. Böyle küçük bir deneyim oldu benim için. Yurda geldim ve şekerlerimi deneyeceğim şimdi. Yan kısımlarına yazmışlar hangi şekerin içinde ne olduğunu falan. Ama hepsini koymamışlar sanki, bilmiyorum. Birkaç tane rastgele çekip deneyeceğim. Hadi başlayalım bakalım. Benim tat alma duygum iyi mi bilmiyorum ama umarım tadını alabilirim. <clears throat> Şunu çektim. İlk önce yiyeyim. <clears throat> Çok yapışkan bir şey. Dişime yapışıyor. Kötü bir tat geldi ama ne olduğunu anlayamadım. Bir de İngilizce yazıyor zaten. Benim İngilizcem süper değil, o yüzden çoğusunu anlamıyorum burada yazanların. Ve bulamadım daha. Aynı renkte olan yok. Neyse, şunu deneyeyim. Şimdi şu büyük ihtimalle çimen olması lazım. Çimene çok benziyor. Şöyle çimen. Bismillah. Gözlerimi kapıyorum ve çimen yediğimi hayal ediyorum.
Benim burnum da koku almıyor arkadaşlar. Ağzım tat alıyor olması lazım ama o da çok almıyor galiba. Çok ayırt edemiyorum. Ben şu anda zaten burada yurtta kalırken kendi yaptığım yemekleri sadece açlıktan ölmemek için yiyorum. Lezzet falan aramıyorum. O yüzden dilim damağım tat da almıyor artık. Bilmiyorum, hiç tat gelmedi bana. Ama değişik bir taneli bir şey deneyebilirim. Bunları önceden çeviride çevirttirmedim. O yüzden ne olduğunu cidden bilemiyorum. Ama siz bakabilirsiniz. Zitrone. Zitrone diye yazılıyor bunun ne olduğu. Şimdi tadacağım. Şimdi baktım çeviriden, Zitrone ağaç kavunu demekmiş. Bakmanıza gerek yok. Bu arada bu yanda yazanlar Almancaymış. Anlamamam normalmiş. <laughs> Almanca olduğunu nasıl anlamadım? Onu da bilmiyorum. Bir tane daha deneyeceğim. Bu sefer karabiberli deneyeceğim. Karabiberli siyah şekilde yapmışlar. Umarım karabiber tadı alırım. Çünkü diğer yediklerimi hiçbir şeye benzetemedim. Çok değişik tatları yoktu açıkçası. Umarım bundan alırım da yani bu değer yani bunu aldığıma. Hmm. Hmm. Rigby ya da Mordecai. Onun taklidini yaptım az önce. Karabiber tadı. Karabiber olduğunu anladıktan sonra yiyince evet, baharatlı biraz tadı geldi yani. Ve son olarak kulak kiri olan şekeri yiyeceğim. Açıkçası korkuyor muyum? Korkmuyorum. Kusturacak kadar bir kötü tadın olduğunu sanmıyorum. Ama deneyelim bakalım. Yani nasıl bir şey? Yedikten sonra bu böyle diğerlerinden farklı bir şekilde parçalandı. Sanki böyle kulak kirinin yapısı olur ya, farklı bir yapısı. O tarz bir yapıya döndü gibi onu hissettim. Yapısı benziyordu. Tat olarak kötü bir tat gelmedi pek fazla. Ama yapısal olarak kulak kirinde düşününce ağzımda bu varken birazcık hissettim. Ama aşırı böyle bir numarası yok diye düşünüyorum bence. Bakalım diğerlerini yedikten sonra kararım çok fazla değişir mi? Değişse de çok fazla değişmez diye düşünüyorum. Ama Harry Potter'ı severiz yani. Böyle bunu da yemiş olduk. Takipte kalın.
Everything's gonna be alright. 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 No woman, no cry. No woman, no cry. I sing all the darling. No woman, no cry. Hey! No woman, no cry. No woman, no cry.